Gözükmesin. Zaten gözükmüyorsa ben ne yapacağım?
Evet, e, adım Elif Ece. on yaşındayım. E, ortaokula geçiyorum. Bir heyecan var içimde. Bir ilki yaşıyorum ilk defa. Heyecanlıyım. <laughs> Çok güzel bir duygu.
İkizinle beraber ders alıyorsun. Nasıl bir duygu?
İkizimle beraber, ikizim olması güzel bir duygu. E, beraber vakit geçirebiliyoruz, beraber aktiviteler yapabiliyoruz. E, nasıl diyeyim, bazı şeyleri beraber konuşarak çözebiliyoruz. İkizim olması çok güzel bir duygu. Ay- aynı sınıfta olmak daha da güzel bir duygu aslında ikizimle. Çok güzel.
Dersleriniz nasıl?
<laughs> Çok iyi. Ee, hepsi çok iyi. Takdir aldım.
Ee, aynı sınıfta olmak şu bizim e, kolaylığımıza geliyor. Mesela ödevlerimiz aynı. Ve mesela babam harçlık verince onu üçe bölmek zorunda kalıyoruz. Öyle.
Dersleriniz nasıl?
Derslerimiz iyi.
Hepinizin dersleri de aynı.
Evet.
Derslerimiz hep aynı oluyor. O, o yüzden iyi.
Ee, üçüz olmak bana göre kötü. Çünkü ben bir kız olduğum için kardeşlerimin ikisi de erkek olduğu için beni hep dışlıyorlar.
Evet, çok çalıştınız. Karneler, çok güzel karneler aldınız. Güzel bir tatili hak ettiniz. Tatilde bol bol eğlenin, gezin, tatilin keyfini çıkarın. Kitap okumayı da unutmayın. İyi tatiller, hepinize iyi tatiller diliyorum.
Güzel. Ama bazen öğretmenimiz karıştırıyor bizle.
Ne diyor?
Mesela şey, Reymas diyor. Sonra bilmiyor Reymas nerede. Ben tuvalete gidiyorum. Seda'yı çağırıyor. Reymas diyor Seda'ya. Karıştırıyor.
Ama herkes kardeşinin yanında dursun. Bütün kar- Küçükleri öne alın.
Ve üçüzlerin Fatih Sultan Mehmet'in babasıyım. Dördüncü sınıfa geçti çocuklar. Çok heyecanlıyız. Bunun, bu, bugüne getirirken bayağı bir zorluk çektik. Eşimle beraber tek başımıza baktık. Bu günleri görmek gerçekten bizi gururlandırıyor. Çocukların gelişimini izlemek. Tabii ki zorlukları var. Çocuklar da zaten bahsettiler. Bazen anlaşamayabiliyorlar. Ama elimizden geldiğince onların iyi bir vatandaş olarak yetişmesi için elimizden geleni yapıyoruz.